Arkadaşlar barutu buldum ama ateş meydanda yok. Kızım ateş nerede? Oraya mı gitti? Gel gidelim. Nereye gitti ateş? Ha? Sana soruyorum barut. Nereye gitti? Oralarda mı? Ha, su içeceksin sen. Aa! <laughs> Gelme lan eşek. Öyle mi gelinir? Oğlum sen ne binler beri neredesin? Ha? Ne? Beni ısıracak. Oyun oynayacak yer arıyor. Isırmasın. Kötü olur. Benim için ama. <laughs> Köpeklerimi buldum. Yay.